Anılar.
Yusuf!
Azize!
Yusuf!
Efendim?
Azize!
Efendim? Mef. Mef.
Sana bir şey yapmadım ha, yanlış anlama ha, yanlış anlama.
Sana bir şey
Yok yok, ben anlıyorum, merak etme.
Ya ben böyle
<laughs> Artık artık yakalıyorum ben.
eyvallah.
Azize, Azize yapamaz daha, rahat ol yani.
<laughs> Bu arada
Azizeciğim merhaba Azize.
Merhaba Hülya abla.
Azize, Marul abimdir, ne derse odur.
Nasılsın Hülya ablacığım?
Eyvallah.
İyiyim aşkım, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Hülya taşındın mı?
Yok şu an ev bomboş. Baksana evde eşya yok.
Hayırlı olsun.
Arkadaşlar bir şey diyemem ama. Chat.
Evi taşıdılar da ben de yarın gidiyorum.
Ha, hayırlı olsun. Güzel anılarınız olsun Hülya abla.
Sağ ol canım benim, teşekkür ederim.
Hülya'cığım hayırlı uğurlu olsun. Umarım huzurun olur o evde bol bol.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Amin. Amin. Heyecanlı mısın?
Sana bir şey olursa İstanbul düşünsün.
Heyecanlı mısın?
Vallahi yok ya, korkuyorum. Acaba İstanbul'da beni kaçırırlar mı? Başıma bir şey gelir mi bilmiyorum.
Bir şey olmaz.
Tedirginim biraz.
Kaç artı kaç ev?
Bir şey olmaz.
İki artı bir.
Allah. Sen, sen
Çengelköy.
Oo.
şeyleri götürmeyeceğim, mutfak dolaplarını.
Götür, hepsini götürdüler götürdüler. Her şeyi götürdüler. Şu an hiçbir şey yok.
Onlar eve ait ya hani Mehmet, o yüzden.
Efendim?
<laughs> Onlar eve ait ya, o yüzden.
Ha ne bileyim ben bilmiyorum, hiç taşınmadım ki, biz hep köyde oturuyorduk evde, burada bir babam
Hiç
Taşınınca bir gün anlarsın.
geldi.
taşınmadınız Marul.
Biz hiç taşımadık, buraya gelmiş babam gel tarlanın içine bizim ev dikmişler, hep burada öyle oturduk hep.
Taşınınca görürsün.
Sizin ev güzel ama yani sizin ev çok
Azize sen hiç köyde yaşadın mı?
Bizim bizim köyümüz yok Mehmet.
güzel.
Hiç camakende domates bilen toplamadın mı sen?
Hayır, hiç yapmadım.
Mef e, şey Excel'de çalışma yapıyorsun herhalde kardeşim.
Var tıklayın.
Hayır, bir mevzu vardı. Moralim çok bozuldu bir an. Bir kötü haber aldım.
Aa,
Aşkolar seksen üç puan.
Allah Allah.
seksen üç puan lazım arkadaşlar.
Abi seksen üç. Resul abi teşekkür ederim.
Gökçe gitti, sen niye gitmedin onu anlamadım.
Ne alakası var?
Mahallede dolaşıyordun ya, ondan dedim şey.
Bırakamadım seni, ne yapacaksın?
Aa.
Yapma.
<laughs>
E yapma, hoşuma gider, karşı koyamam. Yapma bak bunca olanların üstüne. <laughs> Bak ona baktığın gibi bana bakma, yapma.
Bunlar neye güldüler? Y C doksan, teşekkür ederim.
Mef'in gülüşü peki hasta bir de.
Yapma. Değerli gibi gülüyor, değerli gibi.
Hülya'cığım yorgun gibisin.
Hülya'cığım gerçekten ben seni İstanbul...
Evet çok üzgünüm ya. Taşınacağım ya, moralim çok bozuk. Ağladım
Bir de
Ama şöyle bir şey bak.
bugün.
eşyaları topladıysa yorulmuştur.
Her zaman yeni sayfa çok güzel bir şey.
Mehmet afiyet olsun Mehmet.
Ay inşallah. Bir de ev şu an çok dağınık, psikolojim
Teşekkür ederim. Gel beraber
Bana inanıyor
bozuldu.
olsun.
musun Hülya?
Aa.
He?
Bana inanıyor musun?
<laughs> Uçak bileti bakıyorum yarın.
İnanıyorum.
Şöyle bir şey çok zor olacak ama öyle bir güzel hayatın olacak ki yemin ederim sana.
Öyle mi düşünüyorsun?
Ben bu zamana kadar bir insanın hakkında ne düşündüysem oldu.
Tadını bilmiyorum o yüzden nasıl yani?
Ay hadi inşallah, inşallah, inşallah.
Enerji.
Enerji inşallah. <laughs>
Sen bana güven bacım, ben buradayım. Ne lazımsa alo yap yeter.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim kurban verene. Sağ ol canım benim.
Hülya, abartmıyorum. Şey olarak da dekor olarak da söylemiyorum. Hani biz hiç seninle özelde de konuşmadık ama ben seni severim sayarım ve enerjini çok beğeniyorum. Burada insanların içinde de değil ama İstanbul'da gerçekten çok devasa arkadaşlarım var. Herhangi bir şey olur, aklına bir şey gelir. Vallahi de billahi de yardımcı olmak isterim yani. Çok samimi söylüyorum.
Ay ne kadar iyisiniz ya. Teşekkür ederim hepinize.
Vallahi. Hani bunu ha burada söylemek etik değil ama hiç, hiç konuşmadığımız için söylüyorum yani.
Teşekkür ederim.
Cansın. Vallahi billahi.
Valla çok iyi kalplisiniz.
İnşallah.
Hepinize teşekkür ederim.
Vallahi yemin ederim samimi söylüyorum. İnşallah dilediğim ve istediğin gibi olur.
Çok güzelsin.
Ay inşallah teşekkür ederim inşallah.
Sen benim pilates hocamsın. Unutamam seni.
Pilates'e devam edeceğiz zaten.
O İstanbul'da mı?
Bence de artık devam edelim ya.
İstanbul'da devam.
Abi pilates topları alındı, sen taşınıyorsun ya.
E ben pilates toplarını bugün nakliyeyle İstanbul'a gönderdim.
<laughs> Pilates topunu mu?
He işte İstanbul zaten yarın ben de çıkıyorum.
Yarın mı geliyor?
Evet evet yarın çıkıp geliyorum.
Bu arada teşekkür ederim. Şarkıma video çekmişsin.
iki milyon izlendi Mef, iki milyon.
Çok iyi.
Mef, ben de çektim şarkına video, izledin mi?
Teşekkürler İtalya. Çift tık atabilir misiniz? Ben gördüm.
Link attım hatta.
<laughs> Ben gördüm.
İzledin mi videomu?
Ben çektim iki milyon izlendi şarkı.
Teşekkür ederim Hülya.
Yarın sana Mef, yarın sana sürpriz düet videom var. Taslaklarda duruyor şu anda. <laughs>
Ne, ne yaptın?
Sana paylaştığımda göreceksin.
Ya
<laughs> Bugün çektim.
<laughs>
bugün de şarkıma çektiğim videoda benim taklidimi yapmışsın büyük bir ihtimal.
Ve videoda da yalnız değilim. Ühürü de mühürü.
Hayır ya.
Çocuğum moralim.
E inşallah o düşündüğüm değildir. Dur bir yazayım. İnşallah değildir.
<coughs> Azize sen de çekiyor musun video?
Yani çok değil.
Anladım.
Marul senin de şarkın var mı ya? Şarkı çıkardın mı hiç?
Yok. <laughs>
Neden?
Şarkım var. İki tane.
Duymadık. Ben duymadım.
O mu Marul?
Ne anlamadım.
O değil mi? Ne koyayım? Bir de onunla mı?
Küfür etme oğlum kızların yanında. Nasıl konuşuyorsun burada Hülya ablam var, Azize ablam var.
İnşallah o değildir.
O.
Niye yapıyorsun?
Yarın kaçta paylaşacağımı Instagram'da yukarı kaydırılı linkle duyuracağım.
Yapma. Hayır. Eğer Akgün olursam yağmurun olurum, yapma.
Hülya yarın yolculuk kaçta?
Hayır, kaldıramam.
Bilmem ki biraz gezeyim gideyim ya. Bugün yatacak yerim de yok. Yerde yatacağım zaten. Artık
Aa,
Bugün.
belim bacağım her tarafım ağrıyor.
komşu falan yok mu tanıdığın biri?
Ay yok, ben bu evde anılarım var canım. O yüzden burada kalacağım, boş evde.
Kaç yıldır oradasın?
Ya bir buçuk yıldır buradayım ama mesela burası benim hayatımın dönüm noktası oldu mesela. Burada TikTok'a falan başladım. Anılarım var burada.
Hmm, tamam. Ben gidiyorum. Şimdiden sana hayırlı yolculuklar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ablacığım hakkında hayırlısı olsun.
Görüşürüz.
Hadi Azize görüşürüz. Mef kendine dikkat et ha.
Görüşürüz Mehmet. Mehmet görüşürüz. Bay bay.
Sana bir şey olursa Antalya düşüyorsun Marul, bay bay.
<laughs> Görüşürüz.
Azize bay bay. Şimdi bir seninle bir dertleşmek istiyorum ya.
Her zaman benle Mef en sonda kalıyoruz. <laughs>
Çünkü hep üzülen biz olduk Hülya.
Haklısın bence de.
Orada TikTok'a başladın. Şimdi yeni bir sayfa açıyorsun. Koskoca memleket. İlk yirmi bir yaşındaydım ben. otuz bin takipçim vardı TikTok'ta Hülya. Aileme dedim ki ben İstanbul'a gidiyorum. Dedi ki oğlum mal mısın, otuz bin takipçiyle ben senin suratına bakmam. Dedim ben gidiyorum İstanbul'a. Ne olursa olsun da dönmeyeceğim dedim. Yemin ediyorum bak sıfır şaka bak sıfır şaka. İstanbul'a ilk gelişim, uçağa da ilk binişim tek başıma. Allah şükür güvendiler ettiler ailem falan. O gün bugün nasip olmadı hiç dönmek. Rabbim sana da öyle bir güzel hayat sunsun ki İstanbul'da.
Ay inşallah.
O yeni açtığın sayfada öyle güzel kalbin kadar beyaz bir defterin olsun ki karaladığın her yazı silinmesin.
Ya valla çok güzel konuştun. Teşekkür ederim ya. Bugün o kadar ağladım ki.
Ben seni çok iyi anlıyorum çünkü o uçağa ilk bindiğimde ve ben yaşım yirmi bir iken bindim. yirmi veya yirmi birdi. Ya ben öyle bir ağladım ki o uçakta. Sanki Allah korusun birini kaybetmişim.
Sende de senin içinde de mi korkular vardı?
Kızım cebimde beş yüz T L para verdi benim İstanbul'a ilk ayak bastığımda. Hiçbir şeyim yoktu benim. Hiçbir şeyim. Hiçbir şeyim yoktu. Bak şimdi iki milyon takipçi. Allah'a şükür herkes tanıyor. Şarkılarımı çıkarıyorum. Konserler başlıyor. Ama buraya geldi, gelene kadar da tabii parkta mı yatmadık? Aç mı kalmadık? T neler oluyor neler. Bu İstanbul adamı yer yutar. Hiç kimseye güvenmeyeceğim. Burada dostun yok, ben sana söyleyeyim. Dostun yok. Tek dostun ailen. Anan baban.
Aynen öyle.
Çünkü kime güvendiysem hala buramda bıçağı var. Kime?
Bende de hep öyle oluyor biliyor musun? Vallahi bende de hep öyle.
Evet. Artık mesela da e, eskiden şöyle bir çağırdım ben. <coughs> Mesela bir yanlış bir şey yap bana, ufacık bir şey. Oturur ağlardım mesela ona ben. Ciddi ciddi. Şu an nasıl söyleyeyim? İstediğini yapsınlar. Herkes bana istediğimi yapsın. Buraya gelir paşa gibi yayınımı yaparım. Hiçbir şey de umurumda olmaz. O kadar ki İstanbul adam etti beni.
İnşallah benim de öyle olur Mef. İnşallah her şey çok iyi olur.
Bak çok zor. Ben yine söylüyorum sana, çok zor. Ve iki tane çocuğum var. Ve bir sosyal medyadasın. Ve gündem insansın. O yüzden kimseye güvenme. Sana diyeceğim tek şey yok. Kimseye. Hiç kimseye güvenme.
Bugün o kadar duygusalım ki ya. Allah'ım ya.
Arkadaşlar Alp Batu yazmanıza gerek yok. Şu kadar mı kafanız yok? Adamlarla aynı evde yaşıyorum.
Bugün çok duygusalım kız, kızlar ya. Bugün öyle bir ağladım. Bugün o kadar ağladım ki ya.
Abi nasıl böyle söylüyorsunuz ya?
Yine beni duygulandırdı Mefte.
Hayat. Hayat.
Evet ya.
Ama ağladığını da kimseye gösterme. Boş ver.
Bugün çok ağladım. Hep ağladım zaten.
Boş ver, boş ver. Dersinden selam. Aleyküm selam. Abi dörde kadar söz verdim. Dörtte kapatacağım.
İnşallah her şey iyi olacak ya. Üzülmek istemiyorum. Ben ben her zaman mutlu neşeli bir insanım. İçim ne kadar dolu da olsa ben hiçbir zaman yansıtmıyorum. Yansıtmak istemiyorum. Sadece biraz duygusalım ama birazdan gene canlanırım. Oynarım, zıplarım.
Burcun ne?
İkizler.
Oo. Benim oğlak.
İkizler bir bakıyorsun ağlıyor, iki dakika sonra mutlu. Benimki öyle.
Dengesiz bir burç.
Evet.
Sen bir de oğlağa sorsana.
<laughs> Oğlak nasıl?
Şu an gülüyorum ya, yayını kapatayım ağlarım sabaha kadar.
Ya ikizler de öyle ya.
Hayat tuhaf Hülya'cığım.
Eyvallah kurban verene, aynen öyle. Kızlar teşekkür ederim hediyeler için kızlar. Teşekkür ederim aşkolarım. İnşallah burada böyle gülüp eğleneceğim, böyle mutlu olacağız. Dur bakalım.
Ya kız sen gel, ben seni klaba götüreceğim kız gel.
<laughs> Ama yayın açık olacak ha Mef. Bak yayınım açık olacak. Beni klaba getirdi. <laughs>
Hayır canım, ben klaplara hep giderim ve hep de oturur keyfime bakarım ben. Eğlenirim, şarkı dinlerim. Oynarım. Öyle bir çarım yani.
Görkem Baba eyvallah. Kapris çok sağ ol. Teşekkür ederim. Vallahi hakkını helal et.
Hepinize çok teşekkür ederim kurban verene. Allah razı olsun.
Ama seni klaba götüreceğim söz. Eğleneceğiz böyle dibine kadar.
Tamam. Ben de seni kumpircilere götüreceğim Mef.
Konu...
Kumpir yemeye, kumpir yemeye.
Ha olur olur. Gideriz. Gideriz ablam. Abla öpüyorum.
Hadi kendine çok iyi bak.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Bak bana biraz moral verdin. Hadi görüşürüz.
Ne zaman istersen hala. Numaram sende var.
Teşekkür ederim. Hadi kendine çok iyi bak.
Hadi bay bay. Sen Urfa'yı nasıl bırakıyorsun lan?
Ya
Sen Urfa'yı bıraksan Urfa seni bırakacak mı zannediyorsun?
bilmiyorum, bilmiyorum.
Vazgeç. Gelme buraya.
Bence de.
Ne?
Bence de.
Ay, <laughs> hayır. Hadi lan. Sen Hülya Mizgin'sin. Git aynaya bak. Düşünsene o elindekiler altın olduğunu.
Bence de ben bunu düş doğru söylüyorum. Şimdi aynaya bakayım hele.
Ha? Eyvallah.
Ay kurban vereni bana moral de verdi canım benim.
Hadi.
Nasıl da benziyoruz bak baksana.
Kurban verene. Kurban verene.
Kurban verene.
Hadi bay bay canım, öpüyorum seni çok.
Hadi ben de.
Hadi bay.
Ne oldu bir anda geldin karşıma?
Çocuğu var. Zor bunlar. <coughs> Tüh. Koyayım ya.
Hiçbir anlamı yok ayrılığın.